Bizlere sormadan, danışmadan mahallemizin adını Afatlar koydular. Bu isim kişilik ve karakterimize uyduğu için Afatlar ismini çok sevdik. Kültürlü olmak, medeni olmak güzel de kekim. Kültür kelimesine ne alışabildik ne de sevdik. Evrak işleri hariç bu kelimeyi hiç kullanmadık. Resmi işlerde hangi mahalledensiniz diye sorduklarında gururlu bir şekilde Afatlardanız abi, pardon abi, sen, sen defterine yine de kültür yaz. Gönlümüzdeki sevdamız olan afatları da söküp atamazsın ya. Şimdi, şimdi bakmayın böyle boynu bükük olduğuna. Kış afatun, sevir afatun, kene afatun, hort afatun olmak Çolig'de büyük bir ayrıcalıktı. Herkes bizlerin karşılıksız sevgisine, birlik ve beraberliğimize gıpta ile bakardı. Çünkü o zaman ne puşlar vardı ne de puşluklar vardı kekim. Yüreğimizden parçalar kopardılar. Unutulmaz sokak düğünlerimizi, örf adet ve geleneklerimizi, geçmişimizi, mahallem afatları yıkıp virane ettiler kekim. Depremden sonra aşağı çarşılı, yiğit ve sözü doğru civanperver insanların küllerinden doğmuş, aynı değer ve kişiliklere sahip, aynı acıyı paylaşan, aynı dertle dertlenen, birbirlerinin sevinciyle sevinen kişilerin toplandığı yer afatlarım. Başın, başın hep dik olsun afatlarım. Barındırdığın o muhteşem insanları, yaşanan güzellikleri, acı ve sevinçlerini artık, artık geri getiremem biliyorum. Ama ben avazım çıktığı kadar seni haykıracağım, seni anlatacağım gelecek nesillere. Çünkü, çünkü ne sen benden ayrı olacaksın, ne de ben senden ayrı kalacağım. Çünkü ben, çünkü ben her şeyimle, damarlarımdaki kanımla, ben, ben Mirzan'ım, bahçeli evlerim, aşağı çarşıyım. Çünkü ben, çünkü ben afatlarım.